Arkadaşlar hepinize merhabalar. Devam ediyoruz. Şimdi her zamanki gibi şöyle bir sesimizi kasalım. Şimdi en son hatırlıyorsanız bir tane anahtar almıştık. O anahtarla yüzde yüz şurayı açacağız. O yüzden ben çok merak ediyorum. Hemen oraya gitmek istiyorum ama enerjimiz çok kötü abi. Eyvah be ya, enerji hakikaten çok kötü. Buralarda yok mu acaba? Bir saniye, telefon sesi duydum. Telefon ilk geldiğimiz yer değil mi? Kapı açıldı. Hello? Abi telefon sesi duydum ama yemin edebilirim diyecektim, yine duyuyorum. Bir saniye, burada ne vardı? Şu kapıyı bir kapatır mısın ya? Abi cidden sağlığa ihtiyacım var ya. Bir şeyler yürüyor. Her zamanki gibi. Bir atladığım bir sağlık veya herhangi bir şey yok mu ya hiçbir yerde? Şimdi burası tekrar oraya gidiyor. Buraları zaten sol tarafta bir şey var abi. Kapıyı açtı şu an. Buraya geliyor olabilir. Hop. Bazı tahtalar çok tehlikeli. Şimdi bakın şurada da sağlığım varmış. Ben bunda oyunun oyun bitecek daha yeni fark ediyorum abi. Hello. Çok yakından ses duyuyorum. Bismillah. Abi bu ne? Bu yeni bir şey bu. Eyvah. Yemin ediyorum yeni bir şey bu. Eyvah. Eyvah. Şimdi şunlarla hala bir etkileşimimiz yok. Bismillah. Lütfen düz git. Abi biri gidiyor biri geliyor. Böyle bir şey olamaz. Bu telefon sesinin bastırması lazım. Sen oraya, sen de oraya gel lütfen. Abi hadi defol git ya. Eyvah, ağlama sesi duyuyorum. Şu konuşsak ne olur? Gitmesini beklesem konuşsam mı? Hadi konuşalım.
Nereye geldim ben böyle? Aynen. Çok doğru söyledin.
I know. And to my shame, the truth cuts me to the core. Had I known that my father and uncle had created such vile tortures, such ways to murder.
Fena. Sana nasıl ulaşırım? Üst katta nasıl çıkarım? Hı, hadi şöyle söyle artık şunu bana.
There is an elevator. More of my father's tinkering and engineering. But he made a, a complex lock which requires four parts of our family crest to open. Wait, someone's coming.
Deme.
Thomas, you have to hurry for both our sakes.
Eyvah. İşimizi buluyorlar abi. Şimdi anahtarı bulduk. Şu kapıyı açacağız. Hop pardon. Ha, kilitli. Yoksa burayı mı açacağız ya? Ciddi misin sen? Aa, burası ne? Haritada gözükmüyor. Bir saniye ya. Burası. Aa, geldiğim yere benziyor diyecektim. Abi şaka mı bu? Lütfen bir bana kamera şakası desin. Abi çok çirkin bir oda ya. Yine bir not. İkinci bölüm. Cezbedici bir ninni. Kıyı fenerlerimizden çok daha tesirli. Ah bir söyletebilsem şarkıyı. Allah Allah. Bir çeşit ayin müziği. Çok enteresan abi. Bir çeşit bir psikopatlık. Abi bir hop. İyileştirme şeyi yok mu ya? Allah'ını seversen bir tanecik. Yalnız normal yaparken çok az var diyordu. Ama var diyordu yani. Yani çok az da olsa var yazıyordu. O sağlık şeylerinden ötürü. Oh. Evet, bir tanesini bulduk. Hello. Şimdi bunu aldığımızda Eyvah. Hayır. Hayır. Harita yok. Çabuk suyun altına gir. Thomas. Abi ne oluyor? Suyu mu takip edeceğiz anlamadım ki. Hepsini yapmak istiyorum. Abi duvarlar geliyor. Oğlum ne yapacağız? Allah, bunun arasında şey vardı galiba. Anahtar vardı. Abi çok fena. <laughs> Oğlum bu ne lan? Sıkıştık. Hayır ya, yapma bunu bana ya. Of. Tamam, sıkıntı yok. Lavuk nerede? Hemen konuşmamızı yapalım. Of abi çok fenaydı ya. Şuradan değil mi? Aynen. Ya yok artık ya. Ya of abi gittiğim yere geliyor ya. Çok sinirlendim abi. Allah aşkına bana bir silah milah bir şey verin ya. Oğlum kafasını patlatacağım şundan. Yemin ediyorum orada olsam var ya. Alırım elime böyle bir çivili sopa. Alırım. Sonra saklanırım. Elizabeth falan filan falan filan. Şimdi buraya gelirse var ya, demek ki hissediyor demektir. Demin soldan gitmiştik. Yine soldan gidelim.
Kal orada pislik. Notu almıştık yani demin. Abi yalnız sağlığa ihtiyacım var. Tek yiyorum ya. Of, nasıl yapacağız o olayı? Of, şimdi bu sefer cidden ölmek istiyorum. Şu uzaktan alsam. Olmuyor. Aa. Hızlı hızlı çabuk. Ciddi misin sen? Abi direkt bulduk yalnız. Oh. Allah'ıma şükür. Nasıl bir düzenek lan bu? Neyse merak etmiyorum. Kaç et. Kaç. Aha. Buradan geldik. Bir saniye, burası neresi abi? Aa, kilitli olan yer. Hello? Şimdi karşıya gittik, onu aldık. Sağdan gidiyoruz bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır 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 hayır. Lütfen abi, daha fazla farklı bir şey kaldıramayacağım ya. Aa, bir kayıt noktası daha mı? Güzel. Birbirine yakın iki kayıt noktası. Allah Allah, enteresan. Oh, başım ağrıdı abi. Abi ne olursun bir içki verin bana ya. Bak burada bir sürü var. Şimdi ses kaydı dinlemeden önce şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Bak geldi. Her neyse. Oyunumuz bir kaydolsun.
Oh, I despair at that child. Her willful insolence shall be the downfall of us all. Here we stand, at the edge of ruin, and yet we have the answer. Caged and bound in irons in the caves below the point, at the mercy of when I choose to provide its sustenance. <laughs> And for what? For Elizabeth to refuse to sing its song? I'm not asking her to bring back my father's slavish cult. No! Just to help me reopen the hotel and restore its grandeur. <sighs> Our family's grandeur. All she must do is sing, to lure them here in their droves. If not her, then how? There must be some other way, some method of using my recordings. But how to focus the effects without a singer to wield its intent?
Oo, fena. Elizabeth'e demek ki ihtiyaçları varmış. Orada mısın lan?
Vay be, demek ki Elizabeth, Elizabeth'e ihtiyaçları varmış ya. Başka söylediği zaman olmuyor yani. Sanırım o yüzden onu tutsak tutmuşlar. Ama Elizabeth de şarkıyı söylemeyi maalesef reddetmiş. Maalesef demeyelim de iyi ki yani. Ama şarkı bir şekilde söylenmiş ya. Bu kadar kişi hipnoz ettik, ettiklerine göre şarkı söylenmiş abi. Silindir mi görüyorum ben? Şimdi bir saniye, çok özür diliyorum. Şu oyunun sesini biraz... Hop. Yine sesler duyuyorum. <laughs> Abi niye ben bir şeye basmaya bu kadar korkuyorum ya? Bu silindir değil mi ya bu? Başka bir şey sanki. Yalnız ortam çok iyi abi. Biraz Long Dark havası var. Bismillah yapıyorum abi. Allah seni kahretmesin. Oha, asit mi lan o? Ayda. Ölmüş olamam herhalde. Eyvah. Eyvah. Abi şaka mı bu? Uzaklaşıyorum. Ne oluyor lan? Bir saniye, enerjime bakmak istiyorum. Abi. Oğlum nereye düştük ya? Kafayı mı yedim ben, anlamadım ki. Öleceğim. Allah Allah ya. Sonuç? Öldüm. Abi yapma ya. Of. Oh, Allah'ım. Şuraya geçmek istiyorum. Çok can sıkıcı şeyler var bu katta ya. Cidden çok manyakça tuzaklar kur- kurmuşlar. Yok abi ya, bize çare olsa olsa polis ekipleri çare olur. Böyle kalabalık gireceğim buraya, böyle sağlı sollu her yeri.
Kapat şunu abi. Şimdi bak koştuk koştuk buraya geldik sanki. Oda büyüyor ya. Odada bir şeyler oluyor. Oğlum bir şey almaya korkar oldum oyundan ya. Aa, asit gibi acayip şey ya. Ya da zehir mi? Anlayamadım. Şimdi çan sesine doğru gideceğiz anladığım kadarıyla. Şurası mıydı? Koş abi. Harikasın. Demin bu tarafa mı gitmiştik? Koşuyorum abi. Ama. Oh. Abi şunu versene bana ne olursun ya. Aa bu ne? Büyük ihtimal yine öleceğim abi. Herhangi bir ses de duymuyorum ya. Bak şuraya gideceğim galiba. Oh. Güzel. Abi ya. Oğlum bir rahat verin lan. Elizabeth, my love. Sen misin? Sanırım bir resim çiziyor. O tarz bir ses duydum şu an. Şuraya mı gideceğiz? Aynen. Lan yapmayın diyecektim. Oğlum ya. Bulduğum halde damage yiyorum. Enteresan. Evet abi başka. Heh, şuraya sanırım. Koş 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 koş. Abi galiba kafayı yedirten bir ilaç falan şey yaptılar bize. Ne aldık abi? Elizabeth? Şurası sanırım. Öldük mü? Abi ama lütfen ya. Bir hakkım kaldı ki. Nota kağıdı. Hmm. Aa kapı. Koş abi. Çabuk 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 çabuk. Hah, çok güzel. Oh Allah aşkına bir daha gelmemek üzere çık şuradan. Neredeyim lan ben? Oğlum nereden çıkmışım lan?
Acil kaydetmem lazım bu oyunu. Acil. Bir saniye, şurada ne vardı? No no no. Kayıt noktası. Bekle beni. Abi yemin ediyorum iğrenç bir yerdeyiz ya. Hayır hayır hayır, hayır yapmıyorsun. Oh. Çok şükür. Bakın tam orada. Neyse şimdi gidelim. Oh arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abi ne iğrenç bir kat ya. Neyse hoşça kalın.